Değerli izleyiciler, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, bu yıl Kurban Bayramı'nın otuz bir Temmuz üç Ağustos tarihlerine denk gelmesi nedeniyle evde bakım aylığı ile yaşlı ve engelli aylıklarının ödeme tarihlerini öne çektiklerini söyledi. Bakan Selçuk, yaşlı ve engelli aylıklarının peşin olarak her ayın beşi ila dokuzu arasında ödendiğini hatırlatarak bu yıl mübarek Kurban Bayramı vesilesiyle Ağustos ayı ödemelerini öne çektik. Herkes için tek bir günde yirmi dokuz Temmuz'da ödemeleri yapacağız dedi. Bakan Selçuk, evde bakım ödemelerinin de yirmi dokuz Temmuz'da yapılacağını kaydetti. Ağustos ayı engelli ve yaşlı aylıklarından yedi yüz altmış sekiz bin yaşlı, altı yüz otuz altı bin engelli olmak üzere toplam bir milyon dört yüz binin üzerinde vatandaşın faydalandığını belirterek iki bin yirmi iki sayılı kanun kapsamındaki aylıklara ilişkin iki bin on dokuz yılında vatandaşlarımıza yaklaşık on milyon T L ödeme gerçekleştirdik. Bu yıl bu tutarın yaklaşık on iki milyar T L'ye ulaşmasını bekliyoruz ifadelerini kullandı. Evde bakım hizmeti ödemelerinden de beş yüz otuz beş bin engelli vatandaşın faydalandığını vurgulayan Bakan Selçuk, toplamda sekiz yüz yirmi yedi milyon T L ödeme yapılacağını söyledi. Ödemelerin tüm engelli ve yaşlı vatandaşlara hayırlı olmasını dileyen Bakan Selçuk, engelli ve yaşlı vatandaşlarımızın ve ailelerinin mübarek kurban bayramlarını tebrik ediyorum dedi. Değerli izleyiciler, en önemli gelişmelerden anında haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Yeni videolarda buluşana dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.